Merhabalar, Buse'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis nar gibi kızarmış fırın sütlaç yapacağız. Öncelikle iyice yıkanmış bir çay bardağı pirinci tencereye alıyoruz. Üzerine iki su bardağı su koyuyoruz ve pirinci haşlamaya bırakıyoruz. Diğer tenceremizde bir su bardağı şekeri, üzerine bir litre sütü döküyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Şimdi ise sübyemizi hazırlayalım. Bir tane yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı nişasta ve yarım su bardağı su ile karıştırıyoruz. İçinde topak olmamasına dikkat edelim. Kaynamaya yakın sütümüze bir paket nişasta katıyoruz. Kaynamaya yakın olan sütümüze bir paket şekerli vanilin katıyoruz. Sütümüz kaynadığında ve pirincimiz suyunu çektiğinde ikisini de birleştiriyoruz. Burası çok dikkat edilmesi gereken bir yer. Sübyemizi hemen kaynamış süte dökmüyoruz. Yumurtamız kesilebilir. Bu yüzden e, önce sütlaçtan bir kepçe yavaş yavaş ekliyoruz. Daha sonra bir kepçe daha ekliyoruz. Böylece sübyemizi temperleme yöntemiyle ılıtmış oluyoruz. Ilıyan sübyemizi yavaş yavaş sütümüze döküyoruz. Muhallebi kıvamından biraz daha cıvık olana kadar pişiriyoruz. Fırına dayanıklı kaplara sütlacı eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Fırın tepsisine kapları yarısına kadar su koyuyoruz. Önceden ısınmış yüz yetmiş beş derecelik fırında sadece üst kademeyi açıyoruz ve fırının en üst bölmesine yerleştiriyoruz. Üzeri kızarınca fırın sütlacımız hazır demektir. Oda ısısında iki saat, buzdolabında da dört saat beklettiğimizde servise hazırdır. Afiyet olsun.